Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Antalya Muratpaşa'dan sizlere seslenmekteyiz. Manav paketi. Evet efendim, işletmeye konuk olduk. Kısaca Hüseyin Bey kimdir tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Karacan, Antalya Aksu doğumluyum. Ee, çiftçiyim, aynı zamanda üreticiyim.
Aslında ben bu üretimi tüm halkla buluşturayım ama bir showroom'um olsun, bir işletmem olsun dediniz değil mi?
Aynen ya, bunun üretimini kendimiz yapıyoruz. Yani dedik ki neden pazarlamasını da kendimiz yapmayalım? Direkt üreticiden tüketiciye gibi. Tabii yüzde yüz değil ama yüzde kırk, yüzde otuz beş, yüzde kırk bandı e, kendi üretimimiz.
Manav paketi olarak sunmuş olduğunuz paketin içerisinde neler var?
E, mevsimin getirmiş olduğu bütün ürünler diyebiliriz.
Gelecekle ilgili planlar, projeler, hedefler, hayaller nelerdir?
E, hedefimiz Türkiye genelinde paket servis. E, yani e, amacımız bu yönde. Kendi seralarımızdan, e, kendi tarlalarımızdan paketleyip Türkiye'nin neresinde olursa olsun göndermeyi hedefliyoruz. Yani bu ürün tedariği de en fazla iki gün içerisinde, bir ile iki gün arasında tedarimizi gerçekleştireceğiz. Sadece yani Antalya'ya e, hapsolmuş sayılmak istemiyoruz. Türkiye'ye açılmak istiyoruz. Amacımız bu. Tüm Türkiye'ye taze ürün, kendi ürünümüz, bunları göndermek istiyoruz. Asıl amaç bu.
Tekrar başarılar dileriz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.